Başucu bilgileri.
Çocuklarının zekasını geliştirebilmeleri çok mümkün ve çok kolay. Bunun için yapabilecekleri şeylerden bahsedeceğiz. Bu arada tabii kendi arkadaşlarına, veli WhatsApp grupları varsa paylaşabilirler. Koşun Ülke T V ekranlarını diyebilirler.
Çocuklarınızın zekasını nasıl geliştirebilirsiniz?
Evet.
Bunu konuşacağız. Ben bir anne değilim. Benim hiçbir fikrim yok elbette bu konuda ama az çok okuyoruz, öğreniyoruz siz değerli eğitimcilerimizden.
Evet.
Hocam önce bir yüzdelik dilim almak istiyorum.
Tamam.
Çevre ve kalıtım.
yüzde elli beş kalıtımın, yüzde kırk beş çevresel faktörlerin çocuğun zihinsel gelişiminde etkisi var.
Çok yakın oranlar.
Yani neredeyse yarı yarıya.
Evet.
Ee, tabii şöyle esprilerle de karşılaşıyoruz. İşte kalıtımın etkisi falan var dediğimizde bazen karı koca gelip işte benden almış, senden almış deyip biri diğerine belli zaten hiç bırakmamış sende diyen ailelerle de karşılaşıyoruz ama e, anne baba eşit burada.
Genelde çocuğun tüm güzel özellikleri anne ise eğer bana çekmiş olur.
<laughs> Evet.
<laughs> Babaya da kötü özellikler kalır.
Bazen tatlı rekabetler oluyor. Fakat çevresel faktörler dediğimiz ve bunun etkisi daha bebek anne rahmine düştüğü andan itibaren başlıyor. Aile, okul hepsi çevresel faktörleri barındırıyor. Bebek anne rahmine, anne rahmine düştüğü andan itibaren çevresel faktörler başlıyor.
Bebek anne rahmine düştüğü anda.
Artık orada nasıl?
Nasıl?
Annenin karnındaki bebekle sohbet etmesi, konuşması, hmm. merhaba evladım nasılsın demesi, babanın annenin karnına yapışıp nasılsın, hava nasıl oralarda, keyfin yerinde mi, seni merakla bekliyoruz tarzında konuşmalardan bahsediyoruz değerli veliler, değerli anneler, babalar. Havalimanı kenarında yapılan bir araştırma, aileler orada yaşıyor, hamile kadınlar var ve bu çocukları takip ediyorlar. Bu çocuklar ergenlik dönemlerinde uçak sesini duydukları anda stres düzeylerinde, gerginlik düzeylerinde düşme gözlemleniyor. Annenin karnında duyduğu o ses onu rahatlatan bir tını haline alıyor. Babanın annenin sesini duyması, emzirirken, mama verirken sürekli konuşmaları çok ama çok önemli.
Olumlu konuşmalar tabii, altını çizmek lazım.
Tabii sevgi ifadeleri, duygunun
Tabii huzurlu bir ortam olması gerekiyor.
Evet.
anlatılması. Az önce çok güzel bir şey söylediniz Dilara Hanım. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimlerine çok önem veriyoruz. Ya ruhsal gelişimleri dediniz. Evet. Yediğimize içtiğimize dikkat ediyoruz. Ama onların o ruhsal gelişimi özellikle işte o bebeklik döneminde çok etkili. Ben çocuğun ilk altı yılını çocuğun ilk altın yılı olarak da tanımlıyorum.
İlk altı yılı altın yıl diyorsunuz.
İlk altın yıllar, altın seneler. Bu altın seneler çok çok kıymetli.
Evet.
Ee, burada da değerli eğitimci, edebiyatçı abimi de anayım, İdris Eren. O, onun da böyle bu tür katkıları da oluyor. Bu tanımlamayı da o yapmıştır.
Sevgiler olsun.
Onu da düzeltmiş olayım. Ve e, emzirirken, mama verirken konuşmaktan bahsettim. Televizyondan bir şeyler açmak, internetten bir şeyler izletmek ve affedersiniz çok yersiz bir şekilde İngilizce, yabancı dile aşina olsun gibi gereksiz düşüncelerle yabancı bir şeyler izletmek, özellikle o mama döneminde
Evet, onu onun altını özellikle çizerek konuşalım hocam bu programda.
çok çok tehlikeli. Şu an bebek arabalarında görüyoruz telefon tutamaçlarını veya anne sürüyor, baba bir yandan telefonu tutarak çocuğuyla gidiyor.
Evet.
Eğer çocukta atipik otizm, yaygın gelişimsel bozukluk türü ve türevleri, disleksi, özel öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği ve hiperaktivite gibi genetik yatkınlıklar, altyapılar varsa bunu ortaya çıkarabilecek, bunu tetikleyebilecek en tehlikeli hareketlerden bir tanesi üç, üç buçuk yaşına kadar çocukları elektronik aletlerle muhatap tutmak. Bunun altını çiziyoruz. Buradan uzak duracağız. Diyalog kuracağız. Çocuk emeklemeye başladı. Evin içerisinde dolaşıyor. Şunu demeyelim. Evladım oradakini getirir misin? Şunu bir tutar mısın? Onu getirir misin? Bunu götürür müsün? Lütfen demeyelim. Şu bu o yerine örnek veriyorum, misal veriyorum.
Ne diyelim?
Evladım, kademeli bir şekilde tabii bu cümle ilerleyecek. Evladım mutfaktaki granit tezgahın üstündeki kırmızı kapaklı plastik şişedeki suyu getirir misin? Şu bu o derseniz çocuk şu bu o'yu öğrenir. Ama benim dediğim gibi derseniz mutfak, granit, tezgah, kırmızı, kapak, plastik, şişe, su bütün kavramları, vasıfları, tanımlamaları öğrenir.
Evet.
Peki bu niye önemli? Sözcük dağarcığı ve kelime haznesi zekayla doğru orantılı.
Evet.
Bin kelimelik sözcük dağarcığı varsa evladımızın bin kelimeyle düşünür, fikir üretir, hayal kurar. Beş bin kelimelik sözcük dağarcığı varsa bunu beş bin kelimeyle yapar. Bu yüzden ister şu an bizi Kars'tan izliyor olun, ister bizi Ankara'dan izliyor olun, ister Almanya'dan, ister Azerbaycan'dan. Nereden izliyor olursanız olun, sizlere tavsiyem efendim bir İstanbul beyefendisi ve İstanbul hanımefendisi olun. Ne demek istiyorum? İstanbul beyefendisi deyince bunlar, bu kişiler hanımefendisi deyince eski kelimeleri, kadim kelimeleri daha yoğun kullanan, böyle bendeniz, zatı aliniz, teşrif ettiniz, <laughs> onur duydum falan.
Evet.
Hani önümüzü ilikleriz, böyle ağır da gelir ama zekayı etkiliyor. Peki ne alaka? Ee, konuşurken çocuklarla ikili, üçlü ve dörtlü konuşmaktan bahsediyorum. Hı hı. Yine örnek veriyorum, misal veriyorum. Çocuğa şunu diyebiliriz. Evladım sana bir sorum, bir sualim var. Cevabını, yanıtını merak ediyorum. Büyüdüğünde, gelecekte, istikbalde, atide neler yapmayı planlıyorsun? Hayatında, yaşamında neler olsun istersin? Eş anlamlı gibi gelebilir ama değiller. Nüanslar, ince farklar var. Mesela hayat gitti, yaşam geldi. Ama şunu demiyoruz biz, oh yaşamımı yaşıyorum demiyoruz. Hayatımı yaşıyorum diyoruz ya da hayatını yaşıyorsun deriz. Ve bunlar zenginliktir. Birkaç ekleme daha yapayım.
Buyurun.
Hızlı ilerliyorum. Ee, lütfen anne ve baba, zaten anne baba geçtiniz ekran karşısına. Şu an ben görüyorum sizleri. İnanıyorum öyle yaptınız. Anne ve baba.
Ben de görüyorum. Hediyeler için herkes bizi izliyor şu anda.
Evet.
<laughs>
Anne ve baba lütfen çocuklarınıza her gün ama her gün masal ve hikaye okuyun. Anlatın demiyoruz.
Ben de okumayın diyecektim.
O, okuyun, okuyun.
<laughs> Dudak hareketlerini sakın okumayın.
Anlatmaktan ziyade okumak çok önemli.
Hocam doğru masal, doğru hikaye seçimi de keza.
Çok çok önemli. Ya Ağustos böceğiyle karınca vardı mesela.
Biz Keloğlanlarla büyüdük ama çok da sağlıklı değilmiş o Keloğlanlar.
Tabii. Şimdi neymiş efendim? Ee, Ağustos böceği işte şarkı türküyle meşgulmüş, karınca da çok çalışkanmış, kış gelmiş aç kalmış.
Evet.
O da git Allah versin anlamında bir şeyler söylemiş. Bir kere bizim kültürümüzde komşusu açken tok yatan bizden değildir mantığı vardır. Bir, verilir. İki, sanat, gitar, saz, saz çalmak, bir şey, şarkı türkü, boş iş mi bu?
Kötü bir şey değil.
Bu da bir sanattır, bu da bir zanaattır, be- beceridir.
Evet.
Tabi bunları sorgulamak da çok önemli. Masal ve hikaye anlatmaktan ziyade okumayı tavsiye etmemizin sebebi şu. Çocuğa daha okul öncesi dönemde anne ve baba masal ve hikaye okuduğunda çocuk alttan alta şunu düşünür. Der ki, aa bu dinlediğim masal kahramanları, Keloğlanlar, Hacivatlar, Karagözler, Nasreddin Hocalar demek ki bu iki kapaklı kartonun içinde. Ben de ilk fırsatta okumaya geçeyim. Ben de kitapla dost olayım diye aşk duyar, heves duyar. Aslında subliminal, bilinçaltına verilen, hocam bahsedecek birazdan televizyon dünyasındaki subliminal mesajlardan da ama burada sağlıklı bir bilinçaltı mesajı veriyoruz. Evet. Ve son masal hikayeyi şeyle tamamlayayım. Beş yöntem söyleyelim. Bunun da çok ekmeğini yerler. Masal ve hikaye okurken bir, masalı ve hikayeyi bir yerde durduruyoruz. Sence bundan sonra ne olmuş olabilir? Yargılamadan, böyle saçma şey olur mu demeden serbest atış, istediğini söylesin.
Yaratıcı düşüncesini geliştirmesi adına çocuğun.
Geliştirmek amacıyla.
Öyle bir şey.
İki, sence Keloğlan
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.